Göz hizası yerden 1 metre yukarıda olan Ali duvarın üzerinden arkasındaki tavşanı görmek istemektedir. Ali boyutları 30 cm, 10 kök 23 cm, 40 kök 2 cm olan dikdörtgen prizması şeklindeki kutuların en az kaç tanesini aynı büyüklükteki yüzlerinin üzerine dizerek tavşanı görebilir diye bize soruyor. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken nokta hangi yüzey dikey olarak koyulacak. Yüksek yüzeyi dikey olarak koyar. 30 nedir arkadaşlar? Kök 900'dür. 40 kök 2'ye baktığımız zaman bu nedir? 1600 olarak gider. 2 ile çarparsak 3200. Bir de neyimiz var? 10 kök. Burayı bir geri alırsak 10 kök 23'ümüz var. Bu da ne yapmış olur? 2300 yapmış olur. En büyük hangisi? 40 kök 2. Demek ki bunun yüzeyinde bunu koymamız gerekiyor. Bunun yüzeyinde koyduğumuz zaman hepsinin yüksekliği ne olacak? 40 kök 2 olarak artacak. Kaç tane koyacağız? N tane. 40 kök 2 çarpı n. Bu ne olması lazım? Büyük olması lazım. Nereden? Veya büyük eşit de diyebiliriz. Bu hiç değilse 3 metreyi yukarı geçecek ki sonra 1 metre kalsın, bunu buradan görebiliriz. Büyük eşit ne diyeceğiz? 3 metre, yani 300 santimetre. Şimdi bunları kök içine alarak n'i bulabiliriz. Büyük eşit olması lazım. 300'ü kök içine aldığımız zaman ne yapar? 1, 2, 0 daha koyduk. Bunu kök içine aldığımız zaman 1600 çarpı 2. Sıfırları buradan sadeleştirebiliriz. 2 tane sıfırı sadeleştirdik. 2'ye bölelim, 2'ye bölelim. Burada ne olur? 450 olur. 16 dışarı kaç diye çıkar? Veya çıkmadan bunları bölersek 450'yi 16'ya bölelim. 2, 32. Burası kaç yapar? 3, 23. Kaç yapmış oluyor? 32, pardon 13 burası. 130'un içinde 16 kaç kere vardır? 6 kere olsa 96, 7 kere olsa 112, 8 kere olsa kaç yapar? 8, 128 yapar. Yani bu kaça eşitmiş? N büyük eşittir kök 28 gibi bir sayıya. Yani n büyük eşittir. Bu kaç yapar? 5,1. O zaman en az kaçtır? 6'dır diye söyleriz. N eşittir 6 olarak bulmuş oluruz arkadaşlar.